Selam gençler. Hidrokarbonlar kısmı alkenler altıyla hemen dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bundan önceki dersimizde katılma tepkimeleri üzerinde hidrojen ve brom katılması üzerinde durmuştuk. Bu dersimizden itibaren hidrojen halojenür ve su katılması üzerinde duruyoruz ki bu katılmaya girmeden önce Markovnikov kuralını bilmemiz gerekiyor. Nedir Markovnikov kuralı? Alkenlerde katılma gerçekleşirken bu alkinler için de geçerli. Hidrojenin yanında başka bir grup varsa hidrojenin çok olduğu karbona hidrojen, az olan karbona ise diğer grup bağlanır. Tabi bu karbon derken çift bağ gören karbonlardan bahsediyoruz ki bu kurala da Markovnikov kuralı denilmektedir. Evet, hidrojen halojenür katılmasına göre şu an bu alkenimiz çift bağ gören karbonlarımız, hidrojen sayısı fazla olan karbona hidrojen bağlanır. Diğer karbona da halojenimiz bağlanır arkadaşlar. Ve bu şekilde molekül yapısı oluşur. Verilen propen molekülüne hidrojen, hidrojen sayısı fazla olana klor da diğer molekül, diğer karbona bağlanır. Su katılması, alkenlere su katılırsa alkoller oluşur arkadaşlar. Yine Markovnikov kuralına göre alkenin çift bağlı karbonlarına su katılırken suyun iyonları H artı ve OH eksi şeklinde bağlanma gerçekleşir. Verilen molekülde su katılmasına göre H artı OH eksi Markovnikov kuralına demiştik ki karbon çift bağ gören karbonlarda hidrojen sayısı fazla olan karbona hidrojen, diğerine de hidroksil grubu bağlanır ve molekül yapımız bu şekilde olur.
Sorumuza bakıyoruz. Bir alkene 5,4 gram su katıldığında 13,8 gram alkol elde ediliyor. Hemen buraya yazalım. Alken artı H2O ve alkol. Alkenin genel formülü CnH2n, alkolün genel formülü CnH2n artı 1 OH şeklindedir. Şimdi bizim suyumuz 5,4 gram. Alkolümüz de 13,8 gram. Kütlenin korunumu yasasına göre girenlerin kütleleri toplamı ürünlerin kütleleri toplamına eşittir. Bunu biliyoruz. O zaman alkolden suyun kütlesini çıkarırsak 13,8'den 5,4'ü çıkarırsak 8,4 gram alkenim olur. Şimdi bize verilen sudan bilinenden yola çıkarak molünü bulalım. 1 mol H2O eğer 18 gram ise 5,4 gram H2O kaç mole denk gelir? 0,3 mol H2O. Katsayıları aynı olduğu için alkenimiz de 0,3 mol olur. O zaman 0,3 mollük alkenin kütlesi 8,4 gramdır. 0,3 molü 8,4 gram ise 1 molü kaç gramdır diyoruz? 8,4 bölü 0,3'ten 84 bölü 3, 28 gram alkenim varmış. Genel formülüm CnH2n'di. CnH2n 14N'dir. O da eşittir 28'den N 2 olur. Dolayısıyla formülümde C2H4, toplam atom sayım ise 6 olur. Diğer dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.